Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ho. Bugün sizlerle beraber size bir oyun tanıtacağım arkadaşlar. Ben 10'in 3 boyutlu Omnitrix simulasyon oyunu arkadaşlar. Çok sevdiğim bir oyun. Gerçi çok bir özelliği yok ama genelde stres atmak, canınız sıkıldığında girmelik bir oyun arkadaşlar. Oyun sanki Ben 10 çizgi filmini izliyorsunuz ya da Omnitrix sizde gibi. Bakın mesela, dikkatli dinleyin. Tam gerçekçi. Sonra döndürüyorsunuz. Tam gerçek. Sonra dönüşüyorsunuz. Bu. Yani özelliği bu arkadaşlar. Sadece bu Omnitrix'e takılmıyorsunuz. Bir tane Omnitrix logosu görüyorsunuz sağ üstte. Oraya basıyorsunuz ve tüm Omnitrix'ler var yani. Reboot, Ben 10.000 falan. Ah, yanlışlıkla bir tanesi bastım. Mesela arkadaşlar bir Omnitrix. Ona direkt basıyorsunuz. Bir şey olmuyor. Mesela gerçekçi yani. Böyle diyebilirim. Mesela hangisine dönüşsem? Ultimatrix'i göstereyim size. Aynısı yani. Böyle sonra basıyoruz. Ultimate sadece Ultimatrix'lerde oluyor arkadaşlar. Mesela böyle diyebilirim yani size. Baya gerçekçi bu oyun arkadaşlar. Tüm Omnitrix'e bakacağız size. Mesela ilk Alien Force Omnitrix'ine bakak. Bir farkı yok o Ultimatrix'e zaten. Yani çok seviyorum seslerini falan. Benim favori uzaylım tek hücre. O yüzden onu seçiyorum. Yani baya bir gerçekçi. Omniverse arkadaşlar. Bildiğiniz gibi basıyorsunuz. Karakterler çıkıyor. Seçiyorsunuz. Mesela kime dönüşebiliriz? Mesela Crow Attack olduk arkadaşlar. Basıyorsunuz. Ve dönüşüyorsunuz arkadaşlar. Sonra bir Omnitrix. Yani böyle arkadaşlar. Yani stres atmak gibi. Seviyorum bunu. Arkadaşlar oyun tüm parmaklarınızı kullanamıyorsunuz. Sadece tek parmak çalışıyor. Mesela Gwen'in Omnitrix'ine bakak. Klasik ile aynı neredeyse. Ay hızlı çekiyorum bu arada. Mesela şimdi Hız olarak. Yani arkadaşlar tüm Omnitrix'ler klasik, Omniverse, Ultimatrix'te Recep Liberated'la aynı yani Alien Force'daki çok bir fark yok. Ben 23'ün grafiğini çok seviyorum arkadaşlar. Böyle altın kaplamalı bir şey. Bakın. Yani böyle arkadaşlar. Bütün Omnitrix'ler güzel. Mesela Albedo'nunkinin görünüşü beni alıp götürüyor arkadaşlar. Baksanıza saate. Harika gözüküyor. Tek farkı zaten kırmızı olması. Siz de biliyorsunuz. Yani fırtına beyin oluyoruz. Yani böyle oluyor arkadaşlar. Ultimatrix'i mesela. Ultimatrix'i de zaten aynı arkadaşlar. Amphibian. İşte ne bileyim. Örümcek maymun, insanı zor. Falan Fisitan. Yani arkadaşlar oyunun en iyi yanı sanki nasıl diyeyim size Omnitrix sizdeymiş gibi yapıyor. O hissi veriyor yani size. Mesela Teraspin olalım. Gerçi arkadaşlar Ultimate'i olmayan uzaylılara bile Ultimate oluyorsunuz mesela. Teraspin'in Ultimate'i yok ama Ultimate olabiliyorsunuz. En kötü yanı bu yani. Mesela Madman baya güzel gözüküyor. Mesela kim olabiliriz? Şöyle bakıyorum. NRG olalım. Yani böyle arkadaşlar. Tüm Omnitrix'i gösteriyorum. Arkadaşlar ilk başta size sadece bir dakika. Sadece size bu 4 tane Omnitrix geliyor Ben 10'in. Yani bu diğerlerini açmanız için reklam izlemeniz lazım. Ben bayağıdır indirdim. O yüzden reklamlara gerek kalmadı. Mesela benim en sevdiğim Omniverse'deki Albedo'nun Ultimatrix'i, böyle nasıl diyeyim, elin ortasına takılan diyeyim yani. En sevdiğim bu yani arkadaşlar, görünüş ve ses olarak. Bakın mesela sesi çok farklı. Yani yok, ilk başta böyle çıkıyor. Direkt sizi Ultimate uzaylılar yapıyor. Mesela Arctic Guana'nın Ultimate olan. Sesi çok farklı arkadaşlar. Ben en çok bunu seviyorum. Dikkatli dinleyin.
Sanki böyle bir, nasıl diyeyim size, böcek saldırısı gibi bir şey. Omni Ultimate, ay söyleyemiyorum. Ultimate olurken de bu ses çıkıyor mesela. Böyle grafikleri bir tek bunun farklı sanki. Böyle en çok onu seviyorum zaten. Mesela başka kim var? Reboot. Rezalet. Allah'tan finali oldu. Sevinçtim, havalar uçtum böyle. Onunki zaten biliyorsun. Sesini çok seviyorum döndürürken yani. Rahatlatıyor beni sesi böyle sanki ne çeviri ne sesi benziyor hiç bilmiyorum ama rahatlatıyor beni. Mesela pul kanat ulak. Yine şeydekine benziyor yani arkadaşlar, nasıl diyeyim size. Ultimatrix'e diğer normal saate benzeyen Alien Force saatine dönüşümle dönüşüm bitişi aynı. Mesela burada kim olalım? Mesela Vahşi Asma olalım. Aynen böyle. Yani döndürürken sesini çok seviyorum bayağı, böyle rahatlatıyor beni. Mesela sonraki reboot. Mesela red olalım. Bank. Arkadaşlar belki bu oyunun en gıcık saati Antitrix Kevin'ın. Arkadaşlar öyle berbat bir sesi var ki bakın. Baksanıza arkadaşlar. Öyle berbat bir ses çıkıyor ki. Nasıl tüylerim diken diken oluyor. Mesela gri maddeye dönüşelim. Yani dönüşüm sesi güzel ama nasıl diyeyim, insan haline dönüşme sesi baya bir kötü bakın. Dans ediyor öyle. Yani böyle diyeyim. Ve son olarak klasikteki Ben 10.000 saat arkadaşlar. Çok güzel bir saat. Kocaman. Mesela Baby kolon.
Yani böyle arkadaşlar, baya güzel bir oyun. Tavsiye ederim size. Yani size tavsiye etmek için çektim bu videoyu bir yandan. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. <clears throat> Görüşmek üzere. Hoşça kalın.